Aşırı derecede ekrana maruz kalan çocuklar neden ders çalışmayı sevmez? Çünkü ekranda sürekli bir hareket akışı vardır, sahne akışı vardır. Özellikle oyunlarda bir sonraki level'a geçmek için ödüller, karakter geliştirmek için ödüller, aşırı sesler, görüntüler, renkler ve aşırı sahne akışları olduğu için çocuğun beyni bir süre sonra bağımlılık geliştirmeye başlar. Aslında biz de sürekli oynasak bizim beynimiz de bir süre sonra bağımlılık geliştirmeye başlar. Peki beynimiz neden bağımlılık geliştiriyor? Çünkü sürekli ödül alıyor ve ödül döngüsüne girmeye başlıyor. Bir süre sonra bu ödül yetmiyor ve daha fazla ekran, daha fazla içeriğe maruz kalmak istiyor ve bir süre sonra çocuğumuz ya da biz ekranın başından kalkmıyoruz. Peki çocuk neden ders çalışmaktan sıkılıyor? Çünkü ders çalışmak, kitap okumak, test çözmek, deftere bir şeyler yazmak daha az uyaran veriyor ve aynı zamanda kitap okuma etkinliği, test çözme etkinliği ya da yazı yazma etkinliği hemen ödül vermediği için bir süre sonra beynimiz oradan kaçmaya başlıyor ve çocuk sıkılıyorum demeye başlıyor. Hemen telefon istiyor ya da ekranda daha fazla kalmak istiyor. İşte burada bir bağımlılık döngüsü var. Peki bu durumlarda neler yapabiliriz? Öncelikle ekran süresine kısıtlama getirmemiz gerekiyor. İkinci olarak da izlediği içeriklere ve oynadığı oyunlara hakim olmak gerekiyor. Ve üçüncüsü, çocuğunuzu ekran başından kaldırdığınızda hemen ders çalışmaya oturtmayın. Neden? Çünkü beyin sanal olarak hala oyunda olduğu için, o akışlar, o sahneler devam ettiği için bir süre ders çalışmayla ekran arasına biraz süre koymak gerekiyor. Dördüncüsü, aşırı ekrana maruz kalan çocukların dikkat süresi kısa olduğu için ders çalışma periyotlarını ya da kitabı okuma periyotlarını daha kısa süreli yapmak gerekiyor. Bunu neden yapıyoruz? Uzun süreli yapmaya başladığımızda çocuğun dikkat süresi kısa olduğu için, yani sürdürülebilir dikkati kısa olduğu için süre uzadıkça dikkati dağılmaya başlar, canı sıkılmaya başlar ve zihni tekrar ekran ister. Bunu önlemek için daha kısa süreli, doyum alacağı, tamamlanmışlık hissi yaşayacağı kısa periyotlarla ders çalışma planlaması yapabilirsiniz.